Elazığ'da bir hafta boyunca aralıklarla yağan sağanak sonrası Keban Barajı Gölü'nde yakalanan dev turnalar, tezgahlarda yerini aldı. Yoğun talep gören dev turna balıklarını gören vatandaşlar, fotoğraf çekmeyi de ihmal etmedi. Türkiye genelinde olduğu gibi Elazığ'da da su ürünleri av yasağı bir Nisan'da başlıyor. Av yasağının başlamasına günler kala Keban Barajı Gölü'ne açılan balıkçılar, sezonun son dev turnalarını yakaladı. Yakalanan uzunlukları bir metreyi, ağırlıkları yüz kilogramı geçen üç dev turna balığı, kapalı çarşıda bulunan balıkçı tezgahında yerini aldı. Et halinde kilosu yüz otuz liradan satışa sunulan ve yoğun talep gören balıklar, siparişler üzerine şimdiden tükendi. Bu yıl özellikle son bir haftada sağanak sonrası bereketli bir sezon geçiren balıkçılar, çeşit çeşit balıkların tezgahlarda yer almasını sağladı. Yeni gelmesine rağmen balıklar hemen hemen satıldı. Göl balıklarına rağbet olduğunu belirten kapalı çarşı esnafından balıkçı Enes Ayvalı, yağmurların yağmasıyla dev turnalarımız çıkmaya başladı. Görüldüğü üzere üç tane turna var. Bunlar yaklaşık yüz kilogram ağırlığındadır. Ramazan ayı öncesi bu turnaların gelmesi bizleri sevindiriyor. Zaten sezonun son on günü, müşterilerimizi bekliyoruz. Balık fiyatları ete göre yarı yarıya bir fiyata geliyor.
Yağmurların yağmasıyla
Omega üç, sağlık ve vitamin bakımından etten daha iyidir, talep var. Yeni gelmesine rağmen balıklar hemen hemen satıldı diyebiliriz. Şu anda kilosu et halinde yüz otuz liraya geliyor. Her zaman sevilen balıklardır. Müşterilerimizi bekliyoruz, dedi.
Ee, yeni gelmesine rağmen hemen hemen satıldı diyebiliriz balıklar. Ee, şu an kilosu et halinde yüz otuz lira düşünüyoruz. Her zaman sevilen tutulan balıklardır. Her yerde rağbet gören balıklardır. Müşterilerimizi bekliyoruz. Biraz yukarı kaldır, aynı oraya bak.